Evet arkadaşlar, uzun süredir beklediğim Temu kargomu açalım sizinle. Açtığım gibi çok şirin bir şey gördüm. Şuna bakar mısınız? Arkadaşlar, bunun tatlılığına bakın. Çanı bile var. Çok tatlı. Kargonun içinden kargo çıktı. Nasıl bir mantıksa. Benim ana siparişim herhalde bu kargoda ama. Kesemiyorum. Makas kesmiyor. İçini gördüm. İlk elime gelen ürüne başladım. Saat. Saat almıştım. Normalde saat kullanmak istemiyorum ama olsun. Aa, ay, stickerlara bakar mısınız tatlılığına? Bir de şöyle göndermişler. Yapıştırırız diye. Arkadaşlar, saatin tatlılık şaka mıdır? Bayıldım. Gelen ikinci ürüne devam ediyoruz. İtalyan bileklik aldım ama bunun tek farkı sanırım charmlarının olması ama gelen charmlar şu şekil. Yani fena değil aslında. Aa, şuna baksanıza, çok güzel. Bayıldım. Evet arkadaşlar, şimdi kalem kutumuza bakalım. Bayağı bir zor bir kalem kutu seçimi oldu benim için. Arkadaşlar, şu bir bölme, şu bir bölme ve burada böyle bir bölme. Hayatımın en işlevli kalem kutulardan biri olabilir. Bayıldım. Alın, tavsiye ediyorum. Arkadaşlar, burada ben gitar çaldığım için kendime akor kartı aldım. Kutusu daha yararlı. Kutusunu daha çok kullanırım. Bunu bekliyordum. En çok bunu bekliyordum. <laughs> Neyse, akor. Önde kağıtları var. Altta arkada nasıl basıldığı gösteriliyor. Mükemmel bir şey. Bunu şöyle para diye saçabilirsiniz. Çok güzel. Arka böyle. Evet arkadaşlar, kilamuru aldım. Böyle setti bu. İçinden şöyle şeyleri geliyor. Bunu birazdan bir şeyler yaparım ben. Şöyle. Çok güzel renkler ha. Bayıldım. Evet arkadaşlar, şimdi elime şöyle bir paket aldım. Burada bir tane ne kadar dijital olduğu tartışılır bir saat. Ve şurada küçük bir takımımız var. Kolye, yüzük, küpe ve bilezik olmak üzere kelebekli. Şunu 2 dakika bakıyorum ben. Arkadaşlar, sistemini çözemedim. Ama şöyle. Böyle garip bir şey. Arkadaşlar, bir hüsran gibi geldi bir tık. Anladım çünkü ne olduğunu. Bunu uzun zamandır istiyordum. Kart albümü. Çünkü evde o kadar çok kartım birikti ki futbolcu kartı olsun, ne bileyim K-pop kartı olsun veya ne bileyim çizgi